Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Philips kulaklıklarınızın eğer süngeri çıkarsa nasıl geri takabileceğiniz konusunda bilgi vereceğim. Şimdi kulaklık çıktı. Bunda seri üretimde bildiğiniz gibi birileri tarafından takılıyor. Bu noktada çentik var gördüğünüz gibi. Bu çentiği kullanarak biz süngeri geri takmayı deneyeceğiz şimdi sizinle birlikte. Şöyle çentiğin olduğu yere süngerimizi şu şekilde sıkıştırarak şöyle bir kısım oluşturmaya çalışıyoruz ki bu kısmı şurada gördüğünüz çentiğe denk getirelim ve yavaşça yerine takalım. Yani bu süngerin şuradan geçmesi gerekiyor. Şimdi bunu koyduk buraya. Önce süngerimizi ayarlayalım. Ne tarafa yönlendireceksek ona göre çentikten şöyle yavaşça geçirmeye çalışacağız. Burada biraz nazik davranmanız gerekiyor. Çünkü geçtikten sonra eğer nazik ilerlemezseniz oradan çıkabiliyor diğer taraftan. Mesela şu an olduğu gibi. Demin geçirdik ilk harekette ama sonrasında çıktı. Şimdi o yüzden biraz daha nazik davranarak ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi yukarıdan hafif bastıralım. Yine olmadı. Ve birkaç denemede takabilirsiniz bunu. Siz de videoyu izleyerek doğru denemeyi nasıl başardığımı görebilirsiniz. Şu an başarısızlıklarımı görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu an doğru şekilde ilerliyoruz. Umarım sıkıntı yaşamadan tamamlayabiliriz. Burada sona geldikçe biraz sıkıntı meydana gelebiliyor ama şu şekilde, evet, gördüğünüz gibi tam turu tamamladık ve kulaklığımızın süngeri takıldı.
Başarılı bir şekilde gördüğünüz gibi çentikten önce ayarladık. Birkaç yanlış denememiz oldu. Ama buna rağmen çentikten geçirdikten sonra yavaş yavaş çevirerek başarılı bir şekilde sünger kısmını yerine oturttuk. Bu Philips kulaklıklarda, diğer kulaklıklarda da deneyebilirsiniz. Çentikten yavaşça süngerin alt kısmını ilerleterek yerine oturtabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Şöyle göstereyim size.